Evet canlar, teyidimi gerçekleştirdim. Ve hemen soruyorum. Anahtar dosyasından başlıyoruz. Hayır. Yapı dosyasından başlıyoruz. Evet. Yapı dosyasından başlıyormuşuz canlar. Hemen soruyorum. Kaçıncı madde? 5. Kutsama. Seansta yapılan çalışma için ruhtan veya yüksek benliğinizden gelen armağan. Kutsama çıktı. Hemen ne yapıyorum? Kutsama dosyama gidiyorum canlar. Evet. Yapı dosyası çıktığı için kutsama dosyasına yöneltti canlar. Hemen ne yapıyorum? Kutsama dosyama gidiyorum. Birinci madde mi? Evet. Kaçıncı madde? Kaçıncı çeyrek? 1-3. Buluş yeteneği sıfırdan yaratıcılık. 3 kere tık. Evet, hemen dosyalama sistemine gidiyorum canlar. Yapı dosyasında mı devam ediyoruz? Evet. Kaçıncı madde? 7. Olgu. Etkiyi hangi travma meydana getirdi? Olgu dosyamız çıktı canlar. Hemen olgu dosyama gidiyorum. <clears throat> Birinci madde mi? Hayır. İkinci madde mi? Evet. Kaçıncı madde? Kaçıncı çeyrek? 1-4. 1'in 4'ü. Görücü usulü veya sevgisiz evlilik. 3 kere tık. Evet canlar, devam ediyorum. Yapı dosyamızda mı devam ediyoruz? Evet. Kaçıncı madde? 3. Titreşimsel rezonans. Farklı bir titreşimin rezonansının kullanım yoluyla bir enerji değişimine olanak verme. Titreşimsel rezonansa geldik canlar. Birinci maddem evet. Kaçıncı madde? Kaçıncı çeyrek? 1'in 4'ü. Bolluğu çekmeye yönelik. 3 kere tık. Evet canlar. Devam ediyorum. Yapı dosyamızda mı devam ediyoruz? Hayır. Yapı dosyamız ya 2 ya 3 çıkar canlar. Hemen anahtar dosyama dönüyorum tekrar. Anahtar dosyamızda mı devam ediyoruz? Evet. Kaçıncı madde? 1. İnanç. İş benliğin gerçek olarak kabul etmiş olduğu geçersiz varsayımlar. Hemen inanç dosyama gidiyorum canlar. İnanç. Evet, inanç dosyama hemen ne yapıyorum? Gidiyorum. İnanç dosyası. Evet. İnanç dosyama gidiyorum. Evet. Birinci maddem evet. Kaçıncı madde? Kaçıncı çeyrek? 1'in 7'si. Benim sevmem veya sevilmem yasaktır. 3 kere tık. Böyle bir inanç kendimize blokaj etmişiz canlar. Başka anahtar dosyamız var mı? Evet. Anahtar dosyamızda mı devam ediyoruz? Evet. Hemen soruyorum. Kaçıncı madde? İkinci madde beden dosyası. Beden devasının istikrarını etkileyen meseleler. Evet canlar, beden dosyama gidiyorum. Birinci madde mi? Evet. Kaçıncı madde? Kaçıncı çeyrek?
1'in 5'i. Sağlıklı sürdürülebilir kararlar verememe. 3 kere tık. Evet canlar, devam ediyorum. Başka anahtar inanç dosyamız var mı? Evet. Anahtar dosyamızda mı devam ediyoruz? Evet. Kaçıncı madde? Yadsıma. Üçüncü madde. Yeteneklerimizi ve gerçeğimizi nasıl olumsuz bir hale getiriyoruz? Yadsıma dosyama gidiyorum canlar. Yadsıma. Evet, yadsıma dosyam. Hemen yadsıma dosyama gidiyorum. Yadsıma dosyası. Evet canlar, yadsıma. Birinci madde mi? Evet. Kaçıncı madde? Kaçıncı çeyrek? 1-7. 1'in 7'si. Bir duygunun yadsıması. 3 kere tık. Evet canlar. Hemen devam ediyorum. Anahtar dosyamızla mı devam ediyoruz? Evet. Kaçıncı madde? 4. Bahaneler. Kişinin uygunsuz davranışını haklı kılmak için edindiği duruş veya savunmacılık. Evet, bahaneler dosyama geldim. Birinci madde mi? Hayır. İkinci madde mi? Hayır. Üçüncü madde mi? Evet. Kaçıncı madde? Kaçıncı çeyrek? 3'ün 7'si. Kimse bana yardım etmeyecek. 3 kere tık. Başka anahtar dosyamız var mı? Evet. Kaçıncı madde? Tekrar soruyorum. Başka anahtar dosyamız var mı? Evet. Kaçıncı madde? 9. Yanlış. Kendimizi ve diğerlerini nasıl olumsuz bir hale getiriyoruz? Evet canlar, yanlış dosyama gidiyorum. Birinci maddem hayır. İkinci maddem evet. Kaçıncı madde? Kaçıncı çeyrek? 1'in 6'sı. Pardon. Bir daha soruyorum. Birinci madde mi? Hayır. İkinci madde mi? Evet. Kaçıncı madde? Kaçıncı çeyrek? Pardon canlar. 2'nin 6'sı. Yanlış tanı koyarak. 3 kere tık. Evet, devam ediyoruz. Başka anahtar dosyamız var mı? Evet. Kaçıncı madde? 6. Serbest bırakma. İş benliğin kendi esnekliğine ve kuvvetine açılmasına olanak vermek için içsel etkilerin sıkıştırılmışının açığa çıkarılması. Serbest bırakma dosyama gidiyorum canlar. Evet, serbest bırakma. Serbest bırakma dosyam. Hemen yavaş yavaş ilerliyorum. Bakalım.
Ne çıkacak? Birinci maddem evet. Kaçıncı madde? Kaçıncı çeyrek? 2, 4. 2'nin 4'ü. Taviz içsel bir sıkıştırılmaya dönüşmüş. Yani burada kendimizden çok taviz vermişiz. Bu da bizde içsel bir sıkıştırılmaya dönüşmüş canlar. Evet, devam ediyorum. Başka anahtar dosyam var mı? Hemen soruyorum. Hayır canlar. Anahtar dosyamız yok. Ve ne yapıyorum? Hemen önce soruyorum. Teslimiyette miyiz? Evet. Daha bu videoyu şimdi izleyip ve daha sonra izleyecek olanlar teslimiyette mi? Evet. Evet canlar, anahtar dosyamız da bitti ve ne yapıyoruz? Kaynak dosyam var mı? Kaynak dosyama geçiyorum.